Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Öğle saatlerinde düşüş birazcık toparlansa bile sıfır nokta elliye kadar şu anda yüzde birin üzerinde düşüşlerle e, karşılaşmış durumdayız. Satışlar birazcık daha derinleşti. Tabi burada e, hala borsada alınan komisyon veya vergi adı her neyse hala bir açıklama yok. O yatırımcıların kafalarında soru işareti var. Bu konuda gerçekten ciddi bir açıklama e, bekleniyor. Ama maalesef buradan herhangi bir açıklama daha gelmedi yetkili kişilerden. Sadece belli haber sitelerinde işte yok içeriden aldığımız haberlere göre, yok bayram sonrası işte e, meclise sunulacakmış gibisinden tamamen asparagas veya içeriden bir şekilde yalan mı doğru mu olduğu bile belli olmayan haberleri e, piyasaya servis ediyorlar. Bu arada Yiğit taban, Altın Kılıç taban, Horoz da taban oldu, tekrardan bozdu ama gerçekten e, piyasada düşüşler hakim. Özellikle halka arz hisselerinde tabanlar hakim. Şöyle Yiğit'e bir bakalım. Yiğit tabanda bir milyon yüz yetmiş bir bin lot var. yirmi sekiz altmış sekiz kademesine kadar ise şöyle dört nokta altı milyon lotta satış var. Önceden halka arzlarda tavanları konuşurduk. Birinci tavanda ikinci gün tavanları konuşurduk. Şu an halka arzlarda tabanları konuşmaya başladık. kırk iki milyonluk işlem hacmi olmuş. bir nokta iki milyarlık T L'lik işlem hacmi var. Alan bugün Triv altı yüz seksen üç bin lot, Halk Bankası dört yüz kırk dört bin lot, A bir dört yüz otuz sekiz bin lot almış. Satan kim? Garanti bir nokta iki milyon lot, Ziraat sekiz yüz dokuz bin lot satmış Yiğit'te. Altın Kılıç'a bakalım. Tavanda dokuz buçuk milyon lot var. Gerçekten çok yüksek lot miktarı. İşlem hacmi ise lot olarak sadece bir milyon lot. Şöyle bir baktığımızda yirmi dört milyon sekiz yüz bin T L'lik bir işlem hacmi olmuş. Sadece bu kadarlık bir işlem hacmi var. Yani şöyle baktığımızda bu şirketin dolaşımda otuz üç milyon sekiz yüz bin lotu var ve bunun on milyonu tabanda emir yazılmış. Görüyorsunuz. Yani neredeyse üçte biri tabana emir yazılmış durumda. Alan kim? Yatırım Finansman beş yüz bin lot, Ziraat altmış sekiz bin lot, Vakıf'ta altmış altı bin lot almış. Satan kim? Info dört yüz yirmi dört bin lot, Marbaş üç yüz yetmiş bin lot, Meksa'da yirmi yedi bin lot satmış burada. Devam edelim. Horoz Lojistik'e baktığımızda Horoz Lojistik'te ise tabana çok yakın. yüzde dokuz buçuğun üzerinde bir düşüş var. yüz yetmiş iki bin lot alıcılı, dokuz yüz bin lotta satıcılı. Günde, gün içerisinde ara ara tabanda oluyor Horoz Lojistik ama daha sonra tekrardan bozuyor. on beş nokta üç milyonluk bir işlem hacmi var. yedi yüz elli sekiz milyon T L'lik hacim var gördüğünüz gibi. Alan Ünlü üç yüz doksan beş bin lot almış. Denizbank yüz otuz bin lot, Q N B yüz yirmi bin lot, İş Bankası doksan dokuz bin lot. Satan kim? Garanti üç yüz altmış bin lot satmış. Ziraat iki yüz yetmiş altı bin lot, Akbank yüz sekiz bin lot, Halk Bankası da yetmiş dört bin lot satmış Horoz Lojistik tarafında.
Devam edelim Özyaşar'la yedi yüz yetmiş bin lot alıcılı, beş yüz yirmi beş bin lotta satıcılı. Info üç yüz doksan iki bin lot almış. Akbank seksen beş bin lot. Satan Garanti yüz seksen bin lot. Bankof'ta yüz altmış sekiz bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji yüz on iki bin lot alıcılı, beş yüz doksan dört bin lotta satıcılı. Info iki yüz on bir bin lot almış. Ünlü yüz elli yedi bin lot. Satan ise Bankof üç yüz seksen beş bin lot. Vakıf'ta yüz altı bin lot satmış Onur'da. Altınaya bakalım. üç yüz altmış üç bin lot alıcılı, altı yüz on altı bin lotta satıcılı. Burada Info yüz elli dört bin lot almış. Garanti doksan altı bin lot. Satan ise Yapı Kredi yüz yetmiş altı bin lot. Bankof'ta seksen sekiz bin lot satmış burada. Şöyle bir tavan yapanlarda Reeder tarafında dört nokta dört milyon lot var tavanda. A bir Kapital bir buçuk milyon lot almış. Satan İş Bankası beş yüz otuz bin lot satmış. Kuzey Boru'ya bakalım. dokuz yüz altmış üç bin lot var. Ta-, e, şöyle bir seksen yedi yirmiye kadar seksen yedi seksende sekiz yüz kırk bin lotta alış yazılmış tavanda. Marbaş yüz otuz beş bin lot almış. Bankof yüz yirmi beş bin lot. Satan İş Bankası yüz otuz beş bin lot. Vakıf'ta doksan dört bin lot satmış burada. Evet arkadaşlar, şöyle bir karanlık odada tekrar sizlerle beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.